Ablamla evli olduğun için çok mutluyum sevgilim. Bu sayede bolca görüşebiliyoruz.
Evet sevgilim.
Hani bir şiir vardı bana okuyordun bazen. Okusana onu yine.
Baldız baldan tatlısın. Sen ne desen haklısın. Ablandan çok farklısın.
Ah sevgilim.
Bu ne ya? Ne saçma sapan oldu diziler. Değil mi?
İyi tamam, aç maç izleyelim. 2 saat onu izlemek çok mantıklı ya çünkü.
Ben onu mu diyorum?
Ne diyorsun peki?
Tamam, bir şey demiyorum.
Ece, bunu lütfen içeri götürür müsün? Tabii.
Çay güzel olmuş, eline sağlık.
Bekliyor. Tamam.
Şöyle sanki demin kavga etmemişiz de aramız çok iyiymiş gibi yalandan saçma sapan konuşmana uyuz oluyorum.
Allah Allah. Ya çayın tadı hoşuma gitti söyledim. Ne var bunda?
Dün akşamkini ısıttım bir tanem. Oldu mu?
Bir tanem, seni ne zaman istemeye geleceklerdi?
Haftaya.
Hayırlısı olsun.
Allah cezanızı versin sizin.